Arkadaşlar merhaba, benim adım Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Roblox tanıtım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutuyu açarken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle kutumuzu yere koyalım arkadaşlar. Böyle bir tane ilk karaktere başlatıyorum. Şöyle ilk bir tane şu böyle sarı karakter alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu karakterle ismini bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle karakteri göstereyim. Düştü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir karakterimiz var. Yani bilmiyorum çok fazla. Şimdi şöyle sıradaki karakterimize bakalım. Şu yukarıdan çıkartayım. Şöyle yanında bir tane silah, lazer silah falan bir şey var arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Çıkması zor arkadaşlar. Neyse şunu bir yapalım. Tamamdır. Şunu koluna takarsak oluyor zaten arkadaşlar. Tamamdır, taktık. Şöyle evet arkadaşlar göstereyim şöyle. Neyse şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle bir tane böyle süper kahramana falan benzeyen bir tane karakter var arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Şöyle kılıç var arkadaşlar, yanında sarı kılıç. Alalım, şapkası çıktı arkadaşlar. Şöyle alalım. Aldık. Şöyle bir dakika tutmaya çalışacağım. Aa, dur bir dakika. Ha. Arkadaşlar böyle karakteri yani böyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar koyalım yerimizi, koyalım masaya. Şöyle alalım. Arkadaşlar böyle kırmızı kılıç var yanında arkadaşlar, alıyoruz. Böyle bir tane zengin milyoner karakter var arkadaşlar. Şöyle düştü. Tamam. Şöyle dik duralım. Tamam arkadaşlar. Koyalım yere. Şöyle alalım arkadaşlar. Şurada bir tane daha karakter var. Alıyorum. Şu karakter de böyle askere benzemiyor ama neyse şu yeşil kılıcı koyalım. Sonra alalım. Böyle karakter gözüküyorsunuz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, koyalım. Şimdi son karaktere geldik. Bu da son karakter. Bundan sonra videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, kılıç silahı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle takılmıyor arkadaşlar. Böyle göstereyim şöyle yani. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzun sonuna gelmeden önce şunu göstereyim. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.